Evet. Bugün Boralo modunun V altısı geldi. Ee, şurada kurbağa donmuş. Ee, şöyle. Bakın yeni eşyaları göstereyim size. Burada bu şekilde. Böyle. Eşyalar var işte. Neyse. Neyden başlayalım? Ee, Kevin Sword'dan başlayalım. Bu bozuk bildiğiniz gibi. Bu düzelmiyor nasıl nedense. Ee, ondan sonra şurada hatta toptan alalım şunları bir. Oyun birazcık donuyor. Biraz fazla şey ekledim. Ama yani yeni yüklediğim için modu donması normal. Ee, burada mob picker var. Durun, deneyeceğiz şunu şimdi. Ee, böyle botu alalım. Böyle botu koydum bakın şimdi. Mob picker'ı al. Oyunum niye donuyor ya? Bak aldım. Mob picker'ı aldım şimdi. Ama bırakamıyorum. Mob picker ekledim. Şu şekilde bırakamıyorum ama. Sadece bozulabiliyor bu arada. Ah, niye dondu bu? Bir dakika bir dakika ya. Ee, ah bu bozuldu şimdi de. <laughs> O bir dakika olmuş. Tamam. Neyse. Hmm, Luigi Sword'a geçelim. Bu iki yüz elli beş kalp vuruyor yani tek atıyor. Bu şekilde. Şey normal bir oyuncu atıyor. Bütün oyun, bütün her şeyi tek atabiliyor. Stone Converter'da bir bozukluk oldu. Bu da tek atıyor o yüzden. Ama çalışıyor Stone Converter. Dolayısıyla bildiğiniz gibi komut bloğu spamlıyor şöyle. Ya oyunda bozulması olmuyor değil mi? Yani modu yeni yükledim, o yüzden birazcık fazla donuyor. Umarım yani video kalitesi düşmez. Umarım seversiniz videoyu. Şöyle benim ikinci kılıcım var. Birinci kılıcım şurada. Birinci kılıcım ben, ben kendi kılıçlarımı ekledim. Ee, birinci kılıcım şöyle yıldırım çarptırıyor. Şöyle. İkinci kılıcım da vurduğum kişiyi zehirliyor böyle. Yani sonsuz zehir efekti veriyor. Bana da geldi zehir. Neyse benim asam var bir de. Bu pek bir işe yaramıyor yani. Sadece görmek güzel. Ee, şunları bakalım şimdi. Ee, bir dakika. Hatta clear atayım direkt. Hadi. Tamam. Ee, şimdi buradan Baba on beş kırk beş kolu var. Şu şekilde. Ee, bir de şey var. Konuşma cihazı var. Bu da böyle duruyor. Ee, Falan kolları var da bu pek güzel durmuyor yani. Biraz büyük duruyor.
Ondan sonra burada gözler falan var. Cevdet abi kanlı. Ondan sonra Creeper Morph. Cevdet abi. Cevdet işte. Alkandora maskesi. Boralo. Savaş gözü. Dur. Gözler onlar. Ee, dur. Şuradan geçelim. Tamam. Ee, burada sonra Distorted olma şeyi var. Ee, Bobby on beş kırk beş var. Fallen var. Hmm, taş skin'i var. Ee, Squid Game maskeli var. Burada göz var. Blue Steve. Böyle. Biraz hızlı oldu. Fazla uzatmak istemiyorum videoyu, o yüzden hızlı. Hmm, burada Oroxin var. Bunu içiyorum. Element iksiri. İçtim. İkisi de ateş yükü geldi. Bunlarla böyle yakabiliyorum etrafı. Bir de gözlerim ateşte buz oldu böyle. Ondan sonra şunları koyalım. Ee, Redoxin var da bu elde kötü duruyor. Ee, bunu düzeltmeye çalıştım da olmadı nedense. Neyse, bunu da içelim hemen. Şöyle bunu içtiğimde gözlerim şey oluyor, kırmızı oluyor. Bir de kırmızı lazer diye bir şey geliyor. Buna tıkladığımda şöyle lazer atıyor gözümden. Bu şekilde. Şöyle gözümden lazer çıkıyor. Gözümün üstünden çıkıyor. Onun piksellerini tam ayarlayamadım. Ayarlayacağım. Ee, bir de şey var. Başka ne göstereyim? Hmm, time clock var. Bu zamanı ileri alıyor. Bu şekilde tıkladığımda zaman bir evre ileri gidiyor. Güneşi bulabilirsem göstereceğim. Ya yine mi? Bir dakika. Heh, oldu. Bakın güneşi de değiştirdim ben bu arada. Bu şekilde. Şöyle tıkladığımda güneş ileri doğru gidiyor. Gör, görüyorsunuzdur umarım. Bu şekilde yavaş yavaş ileri gidiyor. Ee, bir de ne var? Bu şırınga, uçma şırıngası. Bunu yiyoruz. Ondan sonra elimize şöyle fly geliyor. Buna tıkladığımızda böyle uçuyoruz. otuz saniye boyunca uçuyoruz. Ee, süt kovasını içelim. Şöyle süt içelim. Heh, sütümü içtim. otuz saniye boyunca uçsaydım olmazdı. Ee, şimdi Burada kol koparma bıçağı var. Örs yağdır var. Bir de bana aittir mod. Evet. Bunu da eklemek istedim. Bu şekilde ekranda bana ait olduğu yazıyor zaten. Örs yağdır var bu şekilde. Ya donup durmasana. Şöyle. Şöyle örs düşürüyor. Şöyle göstereyim. Baktığımız yere örs düşüyor. Bir de hareketi var şöyle. Yıldırım çarptırabiliyoruz. Şöyle. Basılı tuttuğumuzda çok fazla yıldırım çarpıyor böyle. Bir de kol koparma bıçağı var. Hemen N P C koyalım. Şurada botu. Bot var. Ee, bot koyalım. Birazdan yumurtalara geçeceğiz ama neyse. Bot koydum. Buna sağ tıkladığımda kolları kopuyor. Kollarını kesiyoruz. Ee, kend, önümüzde birisi yokken tıkladığımızda da kendi kollarımız gidiyor. Bu şekilde. Ee, ben şuradan hemen kolumu da alayım. Bu arada şey, şeyi de göstermiş olayım ben. Hmm, kol koparma komutu e, şu. Bu komut kol koparma komutu. Bunu dokuz yüz doksan dokuz yapın. Kolunuz kopuyor. sıfır yaptığınızda kolunuz geri geliyor. Ben sıfır yaptım hemen kolum geri geldi. Şimdi hmm, şimdi şeye geçelim. Yumurtalara geçelim hemen. Hadi bakalım. Yumurtalara geçelim. Şuradan. Şu şekilde. Burada bilgisayar var. Hmm, araba var. Ben botu var, bir de Dream var. Bu şekilde. Bu arada eski bir tane videosunda Dream vardı böyle. Hmm, şöyle bilgisayar koyalım. Hmm, bu şekilde. Bilgisayar var. Vuruyoruz. Nasıl oluyorsa artık üstüne oturabiliyoruz. Ben de anlayamadım nasıl olduğunu. Neyse. Um, bir de Dream var burada. Dream'i koyduğumuzda bu şekilde böyle vurabiliyoruz. İşte normal bir oyuncudan fazla bir fark yok Dream'in de. Bir de araba var şurada. Şöyle. Şuna bak. Şöyle bir araba var. Bu arabaya binelim hemen. Şuraya geldiğinizde şu şekilde sağ tıklayıp binebiliyorsunuz ya da basılı tutup. Mobil kullanıyorsanız basılı tutun. Tutun, bilgisayar kullanıyorsunuz, kullanıyorsanız sağ tıklayın. Ee, bir de şöyle başka ne gösterelim. Fallen bloğu var da ben anlamadığım bir şekilde bunu yere koyamıyoruz. Set block komutuyla koyabiliyoruz. Ee, bunu düzeltelim ben. Şöyle yazalım hemen komutu. Hadi slash set block.
Ondan sonra ha Fallen blok. Dur, yanlış yazdım ya. Ee, siz buraya atlayabilirsiniz. Dur. Hmm. Aa, bakın şimdi koydum. E, Fallen blok koydum şimdi buraya. Bu şekilde. Bunun üstüne çıktığımızda size yavaşlık efekti veriyor. Böyle üstüne çıktığımda donuyorum, yani hareket edemiyorum. Yavaşlık iki yüz elli beş veriyor sonsuz süreliğine. Ee, şunu kırayım hemen. Heh, kırdım. Süt içiyorum. O on dakika olmuş. Neyse. Hmm, ben şöyle yapayım hatta. Hmm. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.